Bir öncekinde bir evlilik meselesinden dolayı bir kurban olayı var. Onlar Allah'a bir kurban sunmak istiyorlar. Habil en güzel hayvanını getiriyor. Kabil ise böyle dostlar alışverişte görsün diye bir somut getiriyor. Daha sonra rivayetler farklı, biz birini alalım. Bir ateş gelip Habil'in kurbanını alıyor. Bu ne demek oluyor? O kurban kabul oldu demek oluyor. Daha sonra Kabil'in cümlesi buradaki olayı koparan cümledir. Ne diyor? Allah onun kurbanını kabul etti deyip haset ediyor. Halbuki ne demesi gerekirdi? Neden benim kurbanım kabul olmadı deyip Ademce tövbe etmesi gerekirdi. Nerede koptu görüyor musun? Hasette koptu, haset. Demek ki insanlığın ilk cinayetinin sebebi haset meselesi. Bana sorarsanız Hazreti Adem olayının sebebi de şeytanın haset meselesi. Yani bu haset dediğimiz olay var ya, bu kelimenin çok üstünde manalar taşıyor. Farkındalığımızın çok üstünde olaylar anlatıyor. Ve haset için en korkutucu, en ürpertici mesele nedir biliyor musunuz? Haset bir mümine kafirin yapmayacağı işi bile yaptıracak kadar tehlikeli midir? Evet, o kadar tehlikelidir. Maalesef öyledir. Yani haset eden nazardan kaçıyorum deseniz ben derim ki doğru yapıyorsun. İki kavramı daha bilelim. Kıskançlık ayrı bir şey, haset ayrı bir şey. Kıskançlık, ay benim malıma dokunmasınlar. Haset, onun malını da istiyorum. Biri kendi malını muhafaza, biri herkesin malında gözü olma meselesi. Haseti anlamak istiyorsanız uzakları tefekkür etseniz olur mu? Hayır. Haset en yakınında çıkacak olaydır. O zaman şunu anlamamız lazım. Yakınlık arttıkça ne artar? Haset artar. Örnek verin, akraba. En yakın kimdir birbirine? Akrabadır. En çok birbirini kim haset eder? Akrabadır. Niye? Haşa, la teşbih, haşa. Allah kime ne vereceğini bilmiyor nazarına bakar ve ne der? Ya ona verdiğini bana vermesi lazımdır deyip Allah'ın ona verdiğini haset eder. Gerek koltuk takımında haset eder, gerek akrabasının oğlunun kazandığı üniversitede haset eder, gerek bilmem kiminin aylık maaşında haset